365 spor oyunları kapsamında Volcup'ta günün ilk mücadelesi nefesleri kesti. Kazanan takım Türk Traktör'den Merve Nur yanımızda. Maçla ilgili genel görüşlerini alalım.
Heyecanlıydık, özledik böyle maçları. Bu bizim herhalde 4 veya 5. sezonumuz. Geçen sezon Roketsan'a karşı bir mağlubiyetimiz olmuştu yarı finalde. Şimdi yendik, mutluyuz. Bunun devamı gelir. Ondan sonra bir dahaki karşılaşmamızda inşallah yine kazanırız. Özlemişiz, teşekkür ederiz her şey için.
İlk set 25-23, ucu ucuna ikinci set hatta 25'in de yukarısına çıktı. Şimdi o ikinci molalarda neler konuşuldu?
Şeyleri konuşuyoruz genelde. Kızlar düşmeyin, sakin olun. Ondan sonra panikleyecek hiçbir şey yok. Bizde oyun. Ondan sonra işte blok arkasını kim alıyor? Şöyle bir tane ace, bir tane servise şeyle smash'a bitiriyoruz maçı. Hadi kızlar, motivasyon bu şekilde. Eğleniyoruz, eğlenceli bir şekilde de molalarımızı alıyoruz. Kazandık, mutluyuz.
Bize de harika bir maç izlettiniz. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz. 365 spor oyunları kapsamında Volcup'ta günün ilk mücadelesi nefesleri kesti. Ama kıl payıyla hep iki sayı farkla kaybeden takım Roketsan oldu. Yanımızda Eda ve Cansun var. Görüşlerini alalım.
Merhaba, karşı takımı tebrik ediyoruz öncelikle. Biz de çok iyi oynadık. İnşallah diğer maçlarda kazanacağız diyelim. Güzel oynadık.
Cansun, senin fikirlerin nelerdir? Oyuna girdin aslında, etkili de oldun. Daha sonra kıl payıyla kaçtı maç.
Bir sonraki maçta hatalarımızı telafi edip daha iyi oynayacağız. Bu maçta ben iyi oynadığımızı düşünüyorum. Dediğiniz gibi kıl payı gitti. Bir sonraki maçı inşallah kazanacağız. Galibiyet röportajına tekrar geliriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Ben çok keyif aldım. Güzel bir maç izlettiniz bize. Elinize sağlık. Diğer haftalarda görüşmek üzere. 365 spor oyunlarında Volcup'ta günün ikinci mücadelesi de nefesleri kesti. Final setinde 15-13'te kazanana Aselsan oldu. Türk Telekom'da Şeyma yanımızda. Ucuna kadar getirdiniz ama maalesef son düzlükte kazanan Aselsan oldu. Görüşlerini alalım.
Bizim için çok güzel bir maçtı. İlk set kaybettik ama ikinci sete çok güzel başladık. Bütün arkadaşlarımın eline sağlık. Son dakikaya kadar asla pes etmedik. Mücadelemize devam ettik. Önümüzdeki maçlara artık almayı düşünüyoruz. <laughs>
Bize muhteşem maç izlettiniz. Tebrik ediyoruz. Elinize sağlık diyoruz. Diğer maçlarda başarılar. Röportajlarımız sürecek. 365 spor oyunlarında Volcup'ta ikinci haftanın ikinci mücadelesi nefesleri kesti. Final setinde 15-13'te kazanan Aselsan oldu. Yanımızda Aselsan'ın özellikle final setinin etkili iki isim var. Özge ve Begüm yanımızda. Özge, pasların harikaydı. Finalde bir tane pası aksilik yapar gibi oldu. Orada maç gidiyordu. Neler hissettin?
Yani evet, çünkü her top şu an çok kritikti son sette. O yüzden minimum hatayla oynamaya çalışırken illaki daha çok stres ve daha çok hataya bir meyillilik oluyor.
Neyse ki takım arkadaşlarımız konuyu telafi ederek halletti. Maç güzel bir maç oldu. Herkesin eline emeğine sağlık.
Harika bir performansı tebrik ediyoruz. Begüm, özellikle ikinci setin ikinci yarısıyla etkili smaçların vardı ve maçı getiren bence en önemli iki isimden biriydin. Senin düşüncelerini alalım.
Öncelikle iki takımı da çok tebrik ederim. Bence çok güzel bir karşılaşma oldu. İnişli çıkışlı bir maçtı. Bir yere farkı açtık derken sonrasında farkı kapamaya çalıştık. Ama önemli olan takım oyunu olarak birbirimizin hatalarını örtbas ettik. Elimizden gelen mücadeleyi verdik ve kazandık. Çok tebrik ediyorum karşı takımı hem de takım arkadaşlarımı.
Güzel mücadeleydi. Bizler de sizi tebrik ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz. 365 spor oyunları kapsamında Volcup'ta ikinci haftanın üçüncü mücadelesinde kadınlarda TUSAŞ Limak Çimento'yu 2-0'la geçti. Yanımızda etkili oyuncu Pelin var. Maçla ilgili yorumlarını alalım.
Maç güzeldi. Takım arkadaşlarımla karşı takımla tebrik ediyorum. El emeğine sağlık herkesin. Söylenecek pek bir şey yok bence ama. <laughs> Yani herkes elinden geleni yaptı. Takıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsinin ayrı ayrı katkıları vardı.
Bizler de etkili servislerinle sizleri diğer maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür.
365 spor oyunları kapsamında Volcup'ta kadınlar 3. mücadelesi az önce sona erdi. Limak Çimento TUSAŞ'a kaybetti. Yanımızda Limak Çimento'dan Elif var. Maçla ilgili yorumlarını alalım.
Bizim daha ilk dönemimiz biliyorsunuz ki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Karşı takıma tebriklerimizi iletiyoruz. Teşekkür ederiz.
Diğer maçlarda bizler de size başarılar diliyoruz. Röportajlarımız gün boyu sizlerle birlikte olacak. 365 spor oyunlarında erkekler günlük mücadelesi Türk Traktör ile Türkiye İş Bankası karşı karşıya geldi. Maça tutuk başladı Türkiye İş Bankası. Ardından 2-0'lık mağlubiyet geldi. Yanımızda İrem Vali var. Ailecek İrem Hanım, önce sizden başlayalım.
Öncelikle teşekkür ediyoruz biz böyle bir organizasyon için. Geçen sene ilk turnuvamızdı. Şimdi ikinci kez katılıyoruz. Evet, yani biraz daha tecrübe kazanmamız gerekiyor. Bu arada Türk Traktör'ü de tebrik ediyorum ben. Tecrübeleniyoruz diyeyim. Evet, ilk set çok tutup başladık. Biraz heyecan da yapıyoruz herhalde. O yüzden de oluyor. İkinci set daha oyunun içine girdik ama devamını getiremedik. Bundan sonraki maçlarımıza bakacağız. Daha iyi olacağımızı biz inanıyoruz, çalışıyoruz, <laughs> emek veriyoruz. Umarız da daha iyi olur.
Teşekkür ediyoruz Ali Hocam. Sana sorum şu, o ayakla çıkardığın topta ne hissettin? Onun sayı olacağını biliyor muydun?
Yani bilmiyordum, öylesine attım ama sayı oldu. Güzel oldu, hoş bir enstantane oldu gerçekten. Ben de maçla ilgili İrem gerekli şeyleri söyledi. Yeni bir takımız. Bu ikinci yılımız. Daha iyi olacağımıza inanıyoruz. Bir de ayrıca kızım Deniz'e teşekkür etmek istiyorum. Antrenmanlarda ve maçlarda hep bizi destekliyor. Ona çok teşekkür ediyoruz. Bizim takımımızın uğuru Deniz.
Deniz, sence annen ve babanın olduğu takım şampiyon olacak mı?
Olacak.
Sen inanıyor musun?
Bravo.
O zaman en büyük Türkiye İş Bankası der misin? Söyle.
Söyle bakalım.
En büyük işkembesi.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ali, Deniz ve İrem ailesi, Işık ailesiyle sizlerle birlikteydik. 365 spor oyunlarında Volcup'ta Erkekler Lig mücadelesi az önce sona erdi. Türk Traktör 2-0'lık net bir oyunla kazandı. Tuğrul yanımızda, görüşlerini alalım.
Merhabalar. Turnuvamızın başındayız daha biliyorsunuz siz de. Bu maç bizim için cidden keyifli ve güzel bir maç oldu. Rakiple beraber sağ olsunlar çok emek gösterdiler. Biz de emeğimizi ortaya koyduk ama sonuçta maç bizden yana oldu. 2-0 bir maç, galibiyet bizim tarafımıza bitti. Mutluyuz, heyecanlıyız. Turnuva uzun bir turnuva olacak. Antrenmanlarımızı yapmaya çalışıyoruz, rakiplerimizi inceliyoruz. Herkese iyi şanslar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar. Tuğrul yanımızdaydı. Röportajlarımız sürecek. Muhteşem bir maçın ardından maç sonu röportajlarıyla sizlerle birlikteyiz. Roketsan Türk Telekom mücadelesi çok keyifli, çok çekişmeliydi. Son anda kaybeden takım Türk Telekom oldu. Murat Değirmenci yanımızda. Düşüncelerini alalım.
Güzel bir maç oldu. Fair play açısından centilmence bir maç oldu. Sakatlık olmadan işimize geri döneceğiz. Önemli olan bu. Ya çok şeyli oldu. Taktik jenerasyonlar denendi. Önde olmamıza rağmen tiebreak'te bir türlü geriye şey yapamadık. Bir türlü çeviremedik. O turu çevirseydik daha iyi olacaktı ama maalesef olmadı. Karşı takımı da tebrik ederim. Centilmence maçlara devam edelim.
Güzel bir maç izlettiğiniz bize de teşekkür ediyoruz. Türk Telekom'dan Murat Değirmenci yanımızdaydı. 365 spor oyunlarında muhteşem bir maçı geride bıraktık. Roketsan Türk Telekom maçı çok heyecanlıydı. Son anda geriden gelip kazanan takım Roketsan oldu. Berk yanımızda. Maçla ilgili görüşlerini alalım.
Evet. Maça aslında iyi başlamıştık. Birinci sette aslında güzel oyunumuzu yansıttık. 5-0'lık bir seriyle başladık zaten maça. İlk sette her şey yolundaydı. İkinci sette birazcık manşetlerimizde sıkıntı yaşayınca tabii hücum etmekte de sıkıntılar yaşadık. O yüzden ikinci seti verdik. Yine üçüncü setin başında da aslında aynı sıkıntılar vardı. Hem aynı zamanda zorlandığımız pozisyonlarda da Türk Telekom'un hücum hattı genelde uzun olduğu için fil önünde uzun rakipleri geçmekte sıkıntı yaşadık. Ama setin ortalarına doğru bu sıkıntıyı da aşınca galibiyet yine kendiliğinden geldi. O ilk setteki güzel oyunumuzu oynadık. Güzel bir galibiyet oldu bizim için.
Ne oldu da o son setin ortasında bir mola alındı da oradan 4 sayı 5 sayılardan gelip maç geldi?
Ya molada zaten bahsedilenler hep aynıydı. Düzgün manşet geldiği sürece pas düzgün gelecek zaten. Boşuna şey yapmayın. Plase atmayın. Düzgün bir şekilde vurun talimatıyla gelin. Ve bizim takımının hücumcuları da bunu uygulayınca zaten galibiyet kendiliğinden geldi. Güzel oldu bizim için.
Teşekkür ediyoruz Berk. Muhteşem bir oyun izlettiniz bize. Roketsan kazanan takım oldu. 365 spor oyunlarında voleybolda yine günün güzel bir maçı geride kaldı. Zevkli çekişmeli bir maçta Aselsan Meşe İnşaatı tiebreak setiyle üstünlük kurdu. Yanımızda Kaptan Cengiz var. Duygularını alalım.
Vallahi çok mutluyuz. İlk maça galibiyetle başladık. Geçen seneden farklı hani bu sefer biraz daha idmanlı geliyoruz. Daha şu an bugün Kadroya alamadığımız 3-4 tane daha arkadaşımız var. Onlar da sağlam arkadaşlar. Bakalım bu sene biraz daha iddialıyız. İnşallah istediğimiz, umduğumuz gibi tamamlarız turnuvayı.
İnşallah ilk set bir anda fark açıldı ve Menşe İnşaat sürklase etti. Sonradan geri dönüş, bunu neye bağlıyorsun?
Ya vallahi oluyor böyle şeyler. Bizim takımın zaten kronik problemlerinden bir tanesi bu. Bir böyle bir düşüyoruz, sonra geri de toparlayamıyoruz. Ama ikinci set, sonra da üçüncü set bunu toparlamayı başardık. Oluyor böyle. Voleybolun güzelliği de bu zaten. Hani top oynanmadan maç kazanılmıyor. Bir onu da görmüş olduk tecrübeyle. Bakalım inşallah bu hatalardan ders çıkartırız.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Kaptan Cengiz'leydik maç sonu röportajlarında.
Çok teşekkür ederim.
Nefes kesen maçın ardından Menşe İnşaat sporcuları Arda ve Selen'le birlikteyiz. İlk seti kazandınız, sonra 2-1 ile maçı kaybettiniz. Görüşlerini alalım. Önce Selen'le başlayalım.
Tabii ki ladies first.
Karşı takımı tebrik ediyorum güzel oyunları için. Bugün güzel başladık maça. Sonrasında birazcık kendimizi, ritmimizi bulamadık diyeyim. Buradan federasyona seslenmek istiyorum bu <laughs> arada. Maça yolladığınız hakemler, biz burada bir profesyonel lig oynamıyoruz. Ona göre ikilemelerini, taşımalarını ona yönelik çalarlarsa, bazı top da çalıyor. Hakemin kendisi söyledi bunu. Bir yerde çalmadığı için sonrasında çalmaya başladı ve çok kafasına göre çalmaya başladı. Bana yaptığı açıklamada bizim sahamızdayken ikileme olursa çalmıyor, karşıya giderken ikileme olursa çaldığını söyledi. Ama bunu hiç yönelik bir maç yönetmedi. Ayrıca karşı takımın, yani bu turnuvada gördüğüm oluyor sürekli. İki takım birbiriyle saha içerisinde diyaloğa girmemeli bence. Voleybol böyle bir spor değil ve voleybolu bu şekilde bırakmıyorlar. Buna da hakemler, federasyon dikkat ederse çok sevinirim.
Teşekkür ediyoruz. Arda, senin yorumların neler?
Takım arkadaşlarıma teşekkür ederim. Yorum çok uzadı, ben keseyim, bir şey söylemeyeyim.
Yok, anlatabilirsin.
Bugün oyuncu kadromuz çok yoktu. İki çapraz bağım kopuk. Mecbur beni oynattılar. Takım arkadaşlarımdan özür dilerim. Bana mecbur kaldıkları için. Bugün böyle oldu. Hakemlerden çok şikayet etmeyeceğim ben ama beni sevdikleri için bana ikileme çaldıklarını düşünüyorum. Bugün böyle oldu. Teşekkür ederiz herkese. Organizasyona da.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda Menşe İnşaat'a başarılar diliyoruz. 365 Spor Oyunları World Cup'ta Voleybol Şirketler Ligi'nin günün son maçı az önce sona erdi. Tusas Havelsan'a setlerde 2-0 üstünlük kurduğu, yanımızda Muhammed Mustafa var.
Evet.
Senin etkili manşet almanla ikinci set geldi.
Çok teşekkür ederim.
Hem maçla ilgili genel değerlendirme hem de performansını alalım.
İlk kez buradayız. Yani ben ve çoğu arkadaşım ilk kez burada. Çok güzel bir ortam bence. Çok mutluyuz burada olduğumuz için. Güzel de oynadık.
Havelsan'a çok tebrik ederiz. Çok teşekkür ederiz Fair Play için. Güzel bir maç oldu. Size teşekkür ederiz buradaki faaliyetleriniz için. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
365 spor oyunlarında ikinci haftanın son mücadelesi az önce sona erdi. TUSAŞ Havelsan'a 2-0 üstünlük kurdu. Güzel bir oyun vardı yanımızda. Barış Bayazıt var Havelsan'dan. Genel bir değerlendirmeni alalım.
Biz yeni kurulmuş bir takımız. Yani uzun süredir maçlara çıkmıyorduk. Yaklaşık bir 10 senedir. İlk defa bu sene işte maçlara çıktık. Bu ikinci maçımız. Yani geçen hafta başkanımız şey demişti, ilk elin günahı olmaz demişti. Bunu da öyle sayalım. Sonraki maçlarda, hatta daha sonraki senelerde daha iyi olacağız.
Elinize sağlık, bize keyifli bir maç izlettiniz. Tüm takımını bizler de teşekkür ediyoruz. İlerleyen maçlarda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Röportajlarımız burada sona eriyor. İkinci haftayı bitirdik 365 spor oyunlarında. Voleybolla kalın, sporla kalın. 365 Spor YouTube kanalında kalın. Haftaya görüşmek üzere.